Merhaba gençler, bir geometri dersi ile daha birlikteyiz. Kare dikdörtgen konusunu bitirmiştik. Bu ders yeni nesil sorulara başlıyoruz. Yeni nesil soruların ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek yok. Artık sınavlarda hep yeni nesil soru geliyor. Onun için iyi takip etmenizi istiyoruz. Hadi başlayalım. İlk yeni nesil örneğimiz gençler, evet, ortamı biraz soğutalım. iki bin yirmi T Y T sorusu. Şimdi çok yakın zamanda gelmiş gençler bu soru. Bana diyor ki şekilde bir dolap var diyor. Bu dolabın ön yüzünde gördüğünüz şu dört tane beş tane dikdörtgenin her birinin alanı birbirine eşittir diyor. Bakın beş tane dikdörtgen var. Burada anlatılanları özet geçiyorum. Hepsinin alanı birbirine eşittir diyor. Eş dikdörtgen demiyor. Dikkat edin. Alanları eşittir diyor. Şurada gömlekleri koyduğumuz dikdörtgende diyor uzun kenarın kısa kenara oranı nedir diye soruyor bize. Şimdi bildiğim tek bilgi şu. Bu beş tane dikdörtgenin, bunu da kapanmış olarak düşünün, alanları birbirine eşit. Şimdi alanlar eşitse benim bu alanları kullanabilmem gerekiyor gençler. Nasıl kullanırım? Dikdörtgenin alanı demek kısa ve uzun kenarın çarpımı demek. Şimdi rasyonel sayılara çok girmeyelim diye şunlara iki A iki A desek. Bakın burası altı A. Şimdi bunların alanları eşit. Şu kenarları aynı olduğuna göre bu kenarları da ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Yani bunlara ben iki A iki A iki A diyebilirim. Burası altı A olduğuna göre şurası üç A. Burası üç A. Peki bu dikdörtgenlerin niye bu parçaları eşit? Çünkü şu uzunluklar ikisinde de eşit olduğuna göre geriye kalan parçalarda alan eşit olduğu için ne olmalı? Eşit olmalı. altı A'yı üç A, üç A diye parçaladık. Şuraya ben iki B desem. Bakın buraya iki B desem. altı B diyelim, üç B diyelim hatta daha düzgün gelsin. Rasyonel sevmediğim için gençler. Bakın üç B dedim. Şu dikdörtgenin alanı ne oldu gençler? altı A B oldu. E bunun da alanı altı A B olmalı. üç A'sı burada olduğu için buraya kaç A B kaldı gençler? iki B. Aynı şekilde bu da iki B. Hemen kontrol ediyorum. Bunun alanı altı A B, bunun alanı da altı A B. Harflendirmelerimizi doğru yaptık. Ama bitmedi. Bana diyor ki bu dolabın kendisi de bir karedir diyor. Yani ben buradan şunu anlıyorum. altı A eşittir. Bakın bu kenar bu kenara eşit olacak. Yani beş B'ye. Buradan A'yı beş birim buluyoruz gençler. İyi takip edin. B'yi kaç birim buluyoruz? altı birim buluyoruz. Şimdi B altı birimse şurası kaç birim oldu gençler? on sekiz birim oldu. N diyelim. Şurası iki birim.
Yani A beş birimdi. A yerine beş N yazdığımda burası kaç N oluyor? on N oluyor. Benden istediği neydi? Gömleğin konulduğu şu dolap parçasının uzun kenarının kısa kenarına oranı on sekiz bölü ondan sadeleştirdik. Ne buluyoruz? dokuz bölü beş buluyoruz dedik. Şekilde bir çerçevemiz var gençler, dikdörtgen şeklinde. Bunu buraya bağlamışlar fakat şuradan kırılıyor ve aşağıya düşüyor bu. Buradan kırılıp aşağıya düşüyor. Verilenlere göre diyor bu dikdörtgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu parça önceden şurada olduğuna göre, kırılıp buraya düştüğüne göre ben buna x dediğimde bakın bu dikdörtgende bu parça x artı dört ise şu parçada ne olacak? X artı dört olacak. Şimdi bu kırılıp buraya düştüğüne göre demek ki bu uzunluk da x artı dörttür. Üç kenarı dolu olan dik üçgenlerde atma hakkımız var. on ikili hangi özel üçgen var? beş, on iki, on üç. Önce bir tutmasın bakalım. beş verdim, beş verdim, dokuz tutmadı. Bir de ne var gençler? dokuz, on iki, on beş ve on iki, on altı, yirmi var. Bir de herkesin hemen hemen unuttuğu on iki, otuz beş, otuz yedi. Bunları ısrarla anlatacağım gençler size. Unutmayın. Yani on ikili özel üçgenler var bir hayli. Şimdi on iki, on altı, yirmiyi denersek on altı verdim. on altı, dört, yirmi tuttuğunu görüyorum. Demek ki bu on iki, on altı, yirmiymiş. Bu parça yirmi ise şu parçanın da yirmi olduğunu gördüm. Dikdörtgenin alanı nedir diyoruz? yirmi çarpı on ikiden iki yüz kırk olur diyoruz. Bir Ö S Y M sorusu ve katlama sorusu. Ö S Y M kağıt katlamaları seviyor gençler, unutmayın. Özellikle dikdörtgen karelerde buna çok dikkat edin. Şimdi bana diyor ki şekildeki A B C D dikdörtgeninde B köşesini tutup katlıyorum. Nereye katlıyoruz? B üstüne gelecek şekilde katlıyoruz. Katlamalarda mutlaka ve mutlaka gençler hem açıları hem kenarları taşımayı unutmayın. Kenarları taşıyor. yirmiye yirmi, A'ya A, kenarları taşıdım, açıları taşıyorum. Teke tek, çifte çift, doksana doksan zaten onu taşımışlar. Şimdi buraya kadar tamam. Burada ne çıktı karşıma? Bakın şurada ne görüyorum? on iki, on altı, yirmi üçgeni değil mi? üç, dört, beş üçgeninin dört katı. Tamamı yirmi olduğuna göre dikdörtgende buraya ne kalır? sekiz. Bu sekiz ise deyip bir nokta koyup bir şey anlatıyorum size. İyi dinleyin. Katlama sorularının orta seviye sorularında gençler bakın kolay ve orta seviye katlama sorularında ya Z'den ikizkenar bulmanız gerekir ya da alfa beta doksan geçişinden benzerlik yapmanız gerekir. Bu ikisi aklınızın bir köşesinde bulunsun. Her katlama sorusunda bunu aklınıza getirin. Şimdi bakıyorum. Burada ne yapabilirim? doksanların sayısı birden fazla ise ne demiştik gençler? O soru üzerinde biz alfa beta doksan geçişi yapabiliriz demiştik. Hatta benzerliği anlatırken bu geçişin işlem önceliği var demiştik. Bir yerde alfa beta doksan geçişi varsa hiçbir şey düşünmeden direkt oradan saldırmamız gerekiyor demiştik. Şimdi geçişi yaptık.
Kafadan yapıyoruz benzerlik sorularında kat ilişkisi varsa hız adına. Beta'da kaç var? on altı. Beta'da kaç var? sekiz. Büyük üçgen küçüğün iki katıymış. E, alfamız on iki ise bu alfamız ne olur? altı. doksanımız yirmi ise bu doksanımız ne olur? on. Bakın yarısı iki kat ilişkisi vardı ya. Bu şekilde bulduk. Ya da direkt benzerlik yaparsınız. Alfa'da on iki bölü alfa'da y dersiniz falan falan ama uzar. Şimdi bulduk kenarlarımızı. İstenilen şey şu üçgenin alanı nedir diye soruyor bize. İki dik kenarın çarpımının yarısı bana neyi vermeli gençler? Alanı vermeli. O da ne olur diyoruz? yüz olur diyoruz. Diğer bir Ö S Y M sorusu yine kağıt katlama. Bakın dikdörtgende katlama yapmışlar. Şimdi bu da her şeyi çok düzgün çizmişler ama düzgün çizilmezse gençler çoğunlukla en son şekil üzerinde katlama sorularını çözmeye çalışın. Şimdi bunu buraya katladık. Ne dedik? Birinci kural. Açıları ve kenarları taşı. Taşıyalım. doksan doksan oldu. Bu doksan buraya geldi. Aynı şekilde şu açılar birbirine eşit oldu. Şu açılar da birbirine eşit oldu. Bakın katlamada açıları, kenarları taşıdık. Şimdi bize bir bilgi vermiş. Hem de altını çizerek bakın Ö S Y M sorusu D E F eşkenar üçgendir diyor. E bu her şeyi değiştirir. Niye? Bir yerde otuz altmış doksanlar varsa bizim işlerimiz ciddi anlamda kolaylaşır. Bakın bunun eşkenar olduğunu bildiğimize göre bunları altmış altmış yerleştirdik. Burası da zaten açıortayda altmış oldu. Şurası kaç oldu? altmış oldu. Bunlar niye eşitti gençler? Katlandığında eşit olmalıydı değil mi bu açılar? altmış doksan otuz. Bunu niye yapıyorum böyle? Özel açı gördüğünüz her soruda önce şeklin bütün açılarını doldurmanız gerekiyor. Şurası altmış ise tepe doksan olduğu için burası da otuzdur diyoruz. otuz altmış doksan bir tane daha bulduk. Şimdilik burada bırakalım. otuzda ne var? bir. doksanda ne oldu? iki. Eşkenarın bütün kenarları eşit. iki, iki, iki. doksanda iki, otuzda bir, altmışta kök üç. doksanda iki, otuzda bir, altmışta kök üç. Benden ne istiyor? Bu kağıdın alanı nedir diye soruyor. Kağıdın alanı için iki kenarını bilmem yeterli. Şunu biliyorum ama şu yok ortalıkta. Aslında var. Niye? Bu kağıt buraya katlandığında gençler, bu parça buraya katlandığında şu uzunluklar da birbirinin nesi olur? Aynısı olur. Yani bu bir buraya gelir. Bakın uzun kenarı da ne bulmuş olduk? üç. İstenilen dikdörtgenin alanı nedir? Kök üç çarpı üçten üç kök üçtür diyoruz. Aslında zor gibi görünen kolay bir soru. Diğer bir örneğimiz yine katlama. Ne yapmışlar bu sefer? C'yi C üssü köşesine katlamışlar. Hemen açıları ve kenarları taşıyorum. doksana doksan oldu. beşe beş oldu. Şurada açıortay oluşturduk. Burada açıortay oluşturduk. Şu kenar bu kenara eşit oldu. Dikkat edin, üç kenarı. üç açıyı taşıdık mı? Evet taşıdık. Şimdi ne görmem gerekiyor şekilde? doksanların sayısı birden fazla ise alfa beta doksan benzerliği. Tabii öncelikle şuradaki üçü herkes görmüştür eminim.
Burası dokuz olduğuna göre bu parça da dokuzdur diyoruz. İki üçgen arasında alfa beta doksan geçişi yapıyoruz. Bakın alfa doksan beta, beta doksan alfa, alfa doksan beta dedik. İki üçgenin kesinlikle benzeri olduğunu biliyorum. Kat ilişkisiyle yine yapıyoruz. Alfa da üç, alfa da dokuz. Demek ki bu üçgen bunun üç katı. O zaman beta dört ise bu beta da üç katı on iki olacak diyoruz. Bir Ö S Y M sorusu gençler. iki bin on dokuz senesinde T Y T'de gelmiş. Bizim elimizde bir cam var. Camın iki yüzeyi de maviyle boyanmış. Öyle düşünün. Yüzeylerden birini şu şekilde boyamışlar. Siyah parçalarla. Diğer yüzeyi de şu şekilde boyuyorlar. Bakın bir camın iki farklı yüzü bunlar. Ve biz biliyoruz ki mavi yüzeyler ışığı geçiriyor. Siyah yüzeyler kaç katlı olduğunun bir önemi yok, ışığı geçirmiyor. Bana diyor ki bu camda diyor ışık geçirmeyen bölgelerin alanı toplamı otuz beş olduğuna göre diyor ışık geçiren bölgelerin alanı toplamı nedir? Şimdi bu camın ön yüzü, bu da arka yüzü olmuş olsun. Ben şu ön yüzü buraya çizersem, bakın ön yüzü buraya çizersem, dikkatli takip edin. Şimdi bir camın ön ve arka yüzünü vermişler ya gençler bize. Şunlar arkada kalan veya önde kalan yüz gibi düşünün. Şimdi dikkat edin. Camın ön ve arka yüzünü aynı anda görüyorum ben şu anda şu şekil üzerinde. Hangi bölgeler siyahtır gençler? Bakın ışık geçirmeyen alanların toplamı otuz beşmiş. E sayalım. dört burada var. dört burada var. Bundan beş tane mi var? Yani yirmi. E şurada da iki tane var. iki tane var. iki, iki. sekiz de burada var. Yani yirmi sekiz bölge alanı otuz beşmiş. Bakın yirmi sekiz tane bölge var. Bunun alanı kaç olmuş? otuz beş olmuş. yirmi sekiz tane siyah bölge alanı otuz beş. Işık geçirenlerin alanı toplamı nedir diye soruyor. Sayıyoruz. iki tane burada var. iki tane burada var. dört, altı, sekiz. sekiz tane de beyaz bölgemiz var. yirmi sekiz bölgenin alanı otuz beş ise sekiz bölgenin alanı kaçtır diyoruz. sekiz çarpı otuz beş bölü yirmi sekiz. yediye böldüm beş. yediye böldüm dört. Bakın sonuç ne çıktı diyoruz? on. Demek ki sekiz tane ışık geçiren bölgenin alanı otuz beşten, ışık geçirmeyenler otuz beş ise ışık geçirenler ondur diyoruz. Şekilde bir çerçevemiz var. Bu çerçeve şekilde gösterildiği gibi birim karelere ayrılmış. Bakın birim karelere ayrılmış. Yani şunların her birinin uzunluğu birbirine eşittir diyor. Şimdi dikkat ederseniz K noktasının diyor A B'ye uzaklığı nedir diye soruyor. Bu çizgilerin kesiştiği K noktasının A B'ye uzaklığı. A B'ye uzaklık demek dik uzaklıktır gençler. Yani benden istediği uzunluk şurası. E bunlar birim kare olduğuna göre şurası kaçtır? üç. Birim kare olduğuna göre burası kaçtır? dört. Bakın her bir kenarı bir olacak bu karelerin. Şunun da ben kaç olduğunu biliyorum.
beş olduğunu biliyorum. Şimdi şu uzunluğu nereden bulacağım? bir. Şuradaki kelebeği görüyorum. Dikkatli bakın. Buradaki kelebek yapısına göre üç ve dört oranı, üç ve dört oranı şuraya üç n ve dört n diye yansır mı? Elbette, çünkü kelebekte biz zaten çoğunlukla yansıma yaparak soruları çözüyorduk. Bakın üç ve dört oranı bu parçalara üçe dört olarak yansıdı. Peki sonra ne yapacağım? Şu çizgilere dikkat ederseniz siyahlara bakın sadece gençler. Burada bir tales oluşmuş. Sivri ucu burası. Birinci L ve ikinci L yaparak tales yapıyorduk. Hatırlayın dört n bölü x eşittir yedi n bölü kaçtır diyoruz? üçtür diyoruz. N'leri sadeleştirdik. yedi x eşittir on iki. Bir tane x'i kaç buluyoruz? on iki bölü yedi. Benden de zaten ne istiyor? Kesişim noktasının şuradaki uzunluğa uzaklığı nedir diye soruyor. Onu bulmuş olduk. Şekilde bir bilardo masası var. Bilardo masasında şurada topa vuruyorlar. L'ye geliyor. Sonra T'den içeri giriyor. Şimdi biz biliyoruz ki ışığın gelme ve yansıma açıları nedir? Birbirine eşittir. Bilardo masası ya da işte topa vurdular, bilyeye vurdular, gitti çarptı, yansıdı sorularında da gelen ve yansıyan açı ne olur? Birbirine eşit. Tabii gelen ve yansıyan açı şunlardır aslında. Ama bunlar eşit olduğu için bunlar da ne oluyor? Otomatik olarak eşit oluyor. Çünkü normal dik gelir şu zemine diyoruz. Şimdi şu açıların eşit olduğunu bana soruda da vermiş zaten. Buna göre diyor bu dikdörtgenin çevresi nedir? Şimdi şu doksan ise şunlar birbirine eşitse kaç kaç olduğunu görüyoruz gençler. kırk beş kırk beş olduğunu görüyoruz. kırk beş doksan kırk beş, kırk beş doksan kırk beş ikizkenar üçgenler gördük. altmış ise altmış, elli ise elli oldu. Dikdörtgenin çevresi iki kenarının toplamı yüz on burada, altmış burada, yüz yetmiş oldu. E diğer iki kenarı da yüz yetmiştir. Dolayısıyla çevre ne olur diyoruz? üç yüz kırk santim olur diyoruz. Örneğimizde şekilde bir reklam panosu var gençler. Reklam panosu şuradan kopuyor. Bakın şu D noktasından A'dan tutuyor fakat B tam K'nın hizasına gelecek şekilde yere düşüyor. Şimdi bu durumda X nedir diye sormuş bana. Bakın reklam panosunun kısa kenarı üç, uzun kenarı beş. Şurada bir doksan var. Modeli anlamaya çalışacağız. Bakın yeni nesil soru bu. Burada hangi modeli görmem gerekiyor? doksanların sayısı birden fazlaysa alfa beta doksan geçişi demiştik. Unutmayın. Alfa beta doksan geçişini yaparsak alfa dedim, beta dedim. Bakın şurası doksan, beta doksan ise alfa, alfa doksan beta. Demek ki bu iki üçgen nedir? Benzer. Şimdi benzerlik yapacağız. Şu uzunluğunda tabii ki iki olduğunu biliyoruz. Bakın A'da buradan çıkmıyor bizim reklam panomuz. Burası sabit. Benzerlik yaparsam alfada ne var? Küçükten başlıyorum iki. Büyükte alfada ne var? X.
Tekrar küçüğe geri dönüyorum. doksanda ne var? üç. Bölü büyükte doksanda ne var? beş diyoruz. Aman dikkat, sıralamayı karıştırmayın. Hatta özellikle benzerlik yaparken başladığınız üçgene şöyle işaret koyarsanız hangi üçgenden başladığınızda unutmazsınız. Basite almayın. Bu basit gibi görünen yerde çok hata yapan öğrencim oldu. Haberiniz olsun. Hala da oluyor. üç x eşittir. ondan bir tane x'i kaç buluyoruz gençler? on bölü üçtür diyoruz. Bizden de zaten ne istiyor? D'nin A D'ye uzaklığını. Evet gençler, yeni nesil soruların ilk dersini bitirdik. İlk videosunu bitirdik. Kare dikdörtgenle ilgili bir yeni nesil videomuz daha olacak. Çünkü önemli bir konu. İki ayrı yeni nesil videosu çektik. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.